Nasıl oldu?
Şurada bak şimdi şurada çocuklar şuradan bir tanesi kovaladı. Diğer şuraya geldiğinde 2-3 kişi oldular. Çocuğu kovalamaya başladı, hepsi o. Biz bu kadar gördük. Başka bir şey görmedik.
Bak, bıçaklamayı falan gördünüz mü?
Görmedik. Ben onu görmedik.
Peki burada böyle sıkıntılar oluyor mu?
Çok. Şu gördüğünüz parkta, bak şu gördüğünüz parkta şuradan çocuklar dağıldığı zaman her zaman olaylar oluyor parkta.
Kavga büyük oldu mu?
Kavga mı? Ya kavga değil de şamat oluyor. Ya burada komşulara falan sorun ya. Komşular size anlatıverir. Biz burada inşaatta çalışacağız zaten 10-15 gün oldu.